Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle güzel bir yeşil mercimekli erişteli yoğurtlu bir meze yapalım. Bunun için ben 2 diş sarımsağı rendeledim. Süzme yoğurdumu alıyorum. Süzme yoğurtla mezeler daha güzel oluyor. Daha dayanıklı olabiliyor. Tabii bu süzme yoğurt yetmeyecek şimdi. Ben üzerine biraz da kendi yaptığım normal yoğurdumdan ekleyeceğim. Tamam. Biraz da normal yoğurttan ekleyelim. 2,5 su bardağı erişte haşladım. Bol tuzlu suda. 1 su bardağı dolusu da yeşil mercimeğim var haşlanmış. Onları da hazırladım. Şimdi onları da karıştıracağız buraya. Şöyle bir yemek kaşığı kadar mayonez koyuyoruz. Evet. Hepsini tuzlu suda haşladığım için çok tuz atmamaya çalışıyorum. Biraz tuz. Bunu bir karıştıralım. Evet, şimdi 2,5 su bardağı haşlanmış eriştemizi katalım. Yoğurdumuz az gelirse ekleyeceğiz. Karıştırıp bakacağız. Evet, biraz yoğurt ekliyoruz. Yapacağınız miktara göre değişir. Yoğurdu bol olursa daha lezzetli olacaktır. Böyle bol yoğurtlu. Şimdi bir su bardağı da haşlanmış yeşil mercimeğim var. Onu karıştırıyorum. Dilerseniz üzerine yerken nane atabilirsiniz. Önceden atarsanız rengi çıkabilir. Servis ederken atmanızda fayda var. Evet, güzel bir meze oldu gördüğünüz gibi. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yeni videolarda da görüşmek üzere diyorum. Hadi hoşça kalın.